Gel gel orada geçelim gel. Ha, Ahmet'in şeyini de arkamıza alalım.
Sonra ben şov yapayım, bir bridge yapayım.
Aynen. Dön arkana. Ahmet'in şatosuna. Hepinize merhaba, MamiRight konuda hoş geldiniz. Yeni minecraft Survival serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videoya geçelim.
Yay.
Kanka bu kadar zor olmamalıydı ya.
Yapayım mı hemen?
<laughs> Ya ben niye konuşamadım ya? Hadi ben sana yetişebilecek miyim? Oha, yaptın mı onu?
MLG mi?
MLG'yi.
Tabii.
Kanka orada topla, ben şimdi oraya build yapacağım, tamam?
Tamam.
<clears throat> Hadi bak toplamıyorsun, görüyorum. Oğlum aşağıdan başlasana kırmaya. Arkadaşlar bugün çiftlik yapacağım ya.
Kanka bugün benim eve gez.
Kanka senin evi gezelim mi bu arada?
Bugün video dışı biraz maden kastım.
Kanka bugün benim eve gez.
Bunlar bu arada video dışı maden kasmışlar, netherite olmuşlar. Beni gör. Aa kanka en başta kendime bir tane kazma basacağım. Buraya da ufaktan bir şey düzeni yap, sandık düzeni. Ya vurma vurma artık. Bana vurmayın oğlum. Bu da Hacı Bey'in bana Hacı Bey'e verdiğim yünlerle burada Hacı Bey'in bu yildi var. Bu 30 seviyede mi? Boşuna basmayayım.
Evet.
Hazır mısınız? Ben hazırım. Ya acı. Kırılmazlık 3, kırılmazlık 3, verimlilik 4 geldi ya.
Ne geldi?
Bir de bir tane balta yapayım şimdi kendime. Ya oğlum baltaya servet 2 geldi ya. Ne alaka? Ben şimdi şey yapacağım. <laughs> Bir tane daha kazma basacağım. Sonra bir tane de balta basacağım. Yapacak bir şey yok. Oğlum elmaslarım bitiyor. Zaten zor buldum. Kanka servet 2 geldi ya. Allah kahretsin. Oğlum bu nasıl 3 level ya? 30 level mi bu?
Ne ya?
30 level, Allah Allah. Servet 2 ne oğlum? Oy.
Mami bu kapıdan git bakayım.
Kanka kırılmazlık 3, servet 2, verimlilik 3 verdi. Dur bir de verimlilik 4. Bunu baltama da bir tek verimlilik 4 verdi. Ne oldu? Nereye gideyim?
Gel gel şu kapıdan.
Orada kapı mı var? Oha yoksa.
Git git.
Kanka yoksa.
Git git.
Ciddisin.
Git git.
Hadi be. Kanka bu arada ben de bekledim biliyor musun?
Ne bekliyordun?
Şey ondan ya.
Şey.
Sal beni, ben gidiyorum.
Ne bekliyordun oğlum?
Kanka iskelet farmını oraya yaptığını sandım.
Oha.
Bu kadar şanslı olabilir mi gerçekten? Bugün arkadaşlar çiftlik yapacağız. Bir iki tane model yaptım. Hacı Bey ile Ahmet bir tanesini beğendi ama ben beğenmedim onları. Fakat işte ikisi dediyse bir bildikleri vardır diye şu an yapacağım. Bana biraz torpak lazım. Buraya dolduracağım şimdi. Ben nereye yapayım?
Nereye?
Hazi.
Ha.
Bence buraya yapayım ve bana doğru baksın değil mi? Aynen öyle yapayım. Bu hayvanlar da tam yapacağım yere koymuşum. Buraya koyarsam şimdi buradan başlayacak. 1, 1, 2, 3. Yok biraz daha geri olmuş. Oğlum bu hayvanlar çok kaçar mı ya? Ben bunları kırsam. Bu NPC'ler niye böyle ya bu oyun? Durmalarını istemeyeceğim tek yer var. Buradan yapsam bir tık daha iyi olacak gibi. Ki 3 tane koyuyorsunuz başa. Sonra 3 boşluk bırakıyorsunuz. Bir 3 tane daha koyuyorsunuz.
Neyse ben de bir tane koydum ona.
Sonra 3 tane koyuyorsunuz boşluk. 1, 2, 3. 1, 2, 3 boşluk bir daha koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Bunu da 4'e tamamlıyorsunuz. Ben boyum yetişmedi diye şey yaptım. <clears throat> Karşılığında böyle yapıyorsunuz. Bu da 4 olacak. Şimdi bize bir de basamak lazım. Bende basamak vardı gördüğünüz üzere ama Oğlum sunucuda lag var ha. Şimdi bu basamakları... Aa lan ben yanlış koydum lan. Ben şunları bir yerini değiştireyim. Evet şimdi bunların yerlerini değiştirdim. Ben meşale yapmayı tercih ediyorum. Siz nasıl isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Şimdi başlangıçta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan bunu koyuyorsunuz. Böyle bir başlangıcı yapıyorsunuz. Altımıza bir şey çekebiliriz. Yalandan şöyle hafif bir iskele. Ben bunu game mode'da tasarladım. Şimdi böyle durunca garibime gitti. Ben bir yerde yanlış yaptım. Aynen.
Abi sen game moda mı geçtin?
Aynen kardeşim. Ama burada değil. Kendi ya kanka Lucer gibiyim artık.
Nasıl?
Lucer de professional'dı. Kendi bir tane dünyası olurdu. Aynen. Şimdi bunu oğlum ben çok yanlış yaptım lan beyler. Burada kaç tane yaptık? İkinci bloğun üstünden yapmıştık. Tekrar buradan aynı sistem devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar. Ben çok neyse dedim de sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kendi kendime sıkıntı varmış gibi lanse et. Şimdi buradan yapmıştım da ben bu eksik yaptım. Üçlü olacak yani. Bir tane daha olacak ki oraya da tavuk koymayı düşünüyorum. O yüzden bir tane daha arkadan uzatacağım ve sorun çözülecek, sıkıntı yok. Ki 3 buraya 3 koyuyorum. Şunları da 4 deyince sıkıntı kalmıyor. Yo, kalıyor mu? Kalmıyor ya. <laughs> İnşallah kalmıyor yani. Yok yok, tamam tamam. Amatör amatör değiliz oğlum. Biz bu işin kitabını yazmış adamlarız zamanında. Evet, her şeyi <laughs> doğru yaptıysanız benim gibi hiç yanılmadan şöyle bir görüntü elde edeceksiniz. İşte bu yüzden sen benim yerimde değilsin, anlıyor musun? Ben burada çok zor build'ler yaparken de konuşabiliyorum.
Niye oldu?
Niye mi olayım? Oğlum benim yerimde olmak isteyen milyonlarca insan var.
Başta yaren.
Bak. <laughs>
Karşımda. <laughs>
Yaren küçük bir takipçimiz. Canım abim.
Abisinin gülü ya.
Abisinin gülü ya. O kesin bu videoyu da izler şimdi. Ahmet gibi kötü bir arkadaş değil o.
Güzel güzel.
Her videonu izliyorum ya.
Benim videolarım.
Evet.
Kanka iftira gibi oluyor da ben hiç inanmıyorum.
Of ben gidiyorum bebe.
<laughs> O değildi ki.
<laughs> Biliyorum da o da güzel. Toprağın var mı Mami?
Kanka toprağım varsa da az vardır. İstersen gel bir bak ama.
Kanka çok lazım.
Kanka.
Evin altını kaplıyorum biliyor musun?
<laughs> O zaman kanka öyle bir stok dünyada hiçbir yerde yok bence.
<chuckles>
Belki İngiltere'de olabilir.
Sen benim evi gezdir bir ya. Sen benim evi bir gezdir ya.
Kanka seni mi gezdireceğim mi?
Sen güzel bir
Güzel bir espri mi? Ne göstereceğim?
Yok lan. Dedin ya belki İngiltere'de vardır diye.
He, eyvallah eyvallah lan var ya.
<chuckles>
Anlıyorsun inceleri. <laughs> Bir de beni onaylıyor. Güzel espriydi. Şimdi arkadaşlar zaten hepsini tek tek anlatmama <laughs> gerek yok. Anlıyorsunuzdur herhalde. Böyle böyle ya bir kere yaptığım şeyi peş peşe yapacaksınız. Üst üste de denebilir. Farklı lehçelerde. Ben lehçeyi hiç çözememiştim. Lehçe ne demek?
Kanka bir Kazak Türkçesi var bir de Türkiye Türkçesi var.
Ha. Ağza nasıl değil?
Ama öyle değil. Daha da farklı bir boyutta. Mesela
Beyler ben öldüm.
<laughs> Sen çıktın oyundan.
öldün mü?
Yanıyor musun? Lava mı düştün?
Evet.
<laughs> İyi oldu kanka. Ben daha hiçbir şey yapmadan gitti, her yeri keşfetti. O yedi kanka. Kanka üzüldüm dersem o kadar <laughs> yalan olur ki. İlk kaybımızı verdik diye bir başlık olur mu? Gerçi video dışında birkaç kere ölmüşlüğümüz var ama.
Ay, sadece kazmam yanmadı dur.
<laughs> Bak bak nasıl koşuyor. Bir de en son benim evimde uyumuş.
Oğlum kazman kazman netherite değil miydi alırsın.
Ha, yanmamış işte. Onu diyor o da.
İşte yanmadı işte.
Tek tesellisi o. Arkadaşlar sonra bunları birleştiriyorsunuz. Şu şekil. Böylelikle daha güzel bir görünüm. Böylelikle daha güzel bir görünüm. Buna çatı diyoruz biz. Bayağı basamak gidiyormuş bu arada. O.
Ulan ya iyi ki bir Nether'a gidelim dedik. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Çakıl taşı vardı tamam mı? Yol yapayım dedim. Bir koydum yapıştı ya.
<laughs> Kanka iyiymiş ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben çalışıyordum. Akşam eve geldim. Bunlar bana yazdı, biz netherite set olduk. Yarım basamakla hızlı yol anlarsınız ya. PvP'ciyiz. Beyler taşınız var mı? Kırık olanla.
Yo.
Bende var mı?
Yo.
Ya.
Yo, bende varmış. Canınız cehenneme desem ayıp olur mu? Hiç de olmaz.
Olur.
Yo. Bende bir sürü çit var da çitle güzel olur mu bu? Beyler çit mi yoksa çit kapısı mı?
Yok.
Bu bilgi yapacaksa biraz zengin olsanız iyi olur. Zaten parası erkeği de yalnızca annesi sever. Hadi eyvallah. Buraları sadece duvar yapacağım. Yine buralara devam. Bu bir şey. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu biraz zevke dayalı. Yani diğerleri şimdi bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yoksa tam uymuyor. Ama şu yan süslemeleri isterseniz direkt çitten yapın. İsterseniz çit kapısıyla yapın. O beni çok da ilgilendirmiyor şahsen.
Benim fikrim beni ilgilendirmez. Yani Kasımpaşa. Yani Kasımpaşa.
Çit kapısıyla yapmamın sebebi sadece görünüş de değil. Böyle her yerden girebileyim diye. Bitti lan. Çok kısa sürdü bu. İyi ki biraz geç başlamışım. Şimdi Ahmet gelebiliyor mu? Hatta dur dur. Gelme. Eagle. <laughs>
Ya bu yöneldi.
Oha! İngiltere bayrağı var.
He.
Sen gavur musun yoksa? Sen evini gerçekten gezdirmek istiyor musun bu arada?
Yok. Evet.
Heh, gezdir bakayım.
Tamam bak şimdi gel. Gel gel.
Geliyorum geliyorum. Kanka burada benim çok iyi anılarım yok.
Burası burası benim <laughs> gel gel.
<laughs> Aynı şey olmaz değil mi?
Burası benim atölye, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Doğrama atölyesi.
Doğrama atölye.
Görüyor musun?
Atölyede niye fırın var hocam? Özellikle buhar fırını.
Ya atölye dedik.
Atölyede <laughs> yemek mi yapıyorsunuz hocam? Şifa mı yapıyorsunuz burada?
<laughs> Bu kazan hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Hocam buyurun. Nereden başlayalım? Evet evet devam hocam.
Şimdi bekle bir.
<laughs> Afiyet hocam. Oo, el değmeden hazırlanan yemekler yine bizi karşılıyor.
Bak.
<laughs> Ne dur, ne yapalım oğlum, gitmesin. Aa, buraya bir şey yapmışsın sen.
Ha, gel gel aşağıya. Burayı şimdi yap.
Vay vay. Oy.
Sandık odası.
Kanka nereden baksan bayağı kötü olmuş bu arada.
Eyvallah. <laughs> Hadi gel yukarı gidelim.
<laughs> Başka yer var mı ki sen de gösterecek? Aa, bizim çay içtiğimiz yeri gösterelim yani.
Bak yukarı orayı da göstereceğim şimdi.
İlk burada güzel bir balkonu var. Buraya sütun bütün dikmiş yalandan. Sanki havada durmuyor. Kanka bura niye açık? Hava alsın diye mi? Orası hep benim gözüme çarpıyordu.
Ha,
İlk defa eleştirmek istedim. Kapatayım mı?
bak şimdi orayı hemen düzeltiyorum hemen orayı.
Kanka buralar niye açık? <laughs> Kanka şuradan gözüküyor ya. Heh.
<laughs> Nereden?
Kanka tamam ya, senin evine karışmayacağım. <laughs> Gel gidelim.
Gel gel.
Gel gel, ben senin bir çayını çorbanı içeyim gel.
Gel gel yaptım.
Aa hocam be. Kanka biliyor musun? İstanbul'da böyle yok biliyor musun?
Biliyor musun?
Hacının eve bak. Hacının evi en dandiğimiz oldu ya.
En güzel konum benim evim bu arada. İkinizin evini de görüyorum.
Kanka en güzel ev senin evin zaten. Ahmet bu arada çok uğraştı bu eve günlerce. Gitti beton beton kastı. Bana da amelelik yaptırdı biraz.
Burada böyle bir yer var ama hiçbir işe yaramıyor.
Arkadaşlar bu şey hep söylüyoruz zaten biz. CS haritası gibi düşünün bu. Her yerden girip çıkabiliyorsun. Mesela bak hiç bir kere eve gireceğim.
Burası sandık.
Ondan sonra evin bütün odalarına girebileceğim mesela. Bakın buradan girdim. Kapı kullanmıyorum ben. Buradan kapısız girdim. Bu zaten evin iç kapısı. Yani bu kilitli olmayacak <laughs> gerçek şartlarda. Buradan girdim. Sonra balkona eriştim. <laughs> Sonra balkondan şu aşağı indim. Ne güzel bir şey. Yemek salonu. Bu arada buraya kapı koymuş da gerek yok.
Depo.
<laughs> Buradan girebiliyorsunuz.
<laughs>
Teknik olarak kapıyı açmadan giremeyeceğiniz tek yer. Aa kanka buraya da kapısız girebilirim. Şuradan Aa yo, yukarıda kapı var. Neyse, kapısız kapı açmadan <laughs> giremeyeceğiniz tek yer burada bura. Sana puanım 10 kanka.
Puanım sana 9 kanka.
Senin rhyme'ların çalın. Ha sen de bana gel şimdi. Sana bir şey danışacağım. Bak şimdi benim 27.
Mami kaç levelim lan?
Hayır. O zaman da 27 vardı. Kanka şimdi şey soracağım sana. Bu kütükleri soyayım mı böyle mi kalsın?
He. Ben böyle kalsın.
Tamam gidebilirsin. Akşam oldu yatalım. <laughs> Ben mi yanlış gördüm?
Ne dedim? <laughs> Kanka yok sen yanlış gördün. <laughs> Çok daha farklı bir şey yap.
Bakayım. <laughs> Kanka soyduğuna o kadar odaklandım ki geç gördüm kapıları, biliyor musun? <laughs> Sende niye bu kadar kapı vardı?
Yani bilmiyorum ki.
Enayi malı bu arada, ben her türlü alırım bunları. <laughs> Bak bak oradan oturmuş beni. <laughs> Tuzak kapılarını şöyle koyacağım kanka ben. Şöyle köşelere koyayım mı? Güzel duruyor mu? Bence duruyor.
Koy.
En köşelerde güzel duruyor bence.
Aynen.
Eyvallah. Vay be.
Kanka benimki nasıl olmuş?
Kanka ya yapmayın yapmayın. Aa benim varilim varmış. Kanka varil çok şey bir blok ya. Nereye koyarsan koy bu yıl gibi bir şey oluyor. En sola inekleri atacağım. Aa yapma yapma yavrum. Canımın içi. Şimdi bunları koyacağım da ineklerle koyunları ayrıştırmam lazım. Bunlar yine benim istediğim şekilde durmayacak değil mi? Git. Git. Anın. Ya kanka kestim ya.
Ne oldu lan?
Koyunumu kestim.
Bir tane koydum var lan zaten.
İki tane vardı ya. Çoğaltacaktım onları. Ya kanka ya yanlışlıkla baltayla vurdum. Bak hala gitmiyor ya. Hala gitmiyor. Neyse ben koyun bulurum ya. Hepsini bir yere sokayım bari şu ineklerle. Gelin bakayım. Gel gel gel. Koyun gel. Gel derim gelmez. Gelme derim peşime düşer. Gel. Gel hadi. Ya bu yukarıda bir yerde vardı. Onlar iyice uzaklaştı ya. <laughs> Ben nereden bulacağım şimdi koyunu? Ah ah hem de kahverengi var lan. Bunda koleksiyon değeri taşır bu. Ahmet sen mi atıyorsun? Lan! Gerizekalı!
Ne oldu?
Koyunumu vurmuşsun ya.
Nasıl oğlum ben rastgele atıyordum oku.
Yemin ediyorum vurmuşsun ya.
Nerede attığıma baksana.
<laughs> Neredesin? Ya Ahmet ya.
Bak burada atıyorum böyle.
Ya niye atıyorsun? <laughs> Niye ya? Ben nereden bulacağım şimdi koyun? <laughs> Şeye bir baktım. Ara.
<laughs>
Yerde bir tane et, bir tane de yün var. Ben ilk defa Nether'a geçeceğim bu arada. Oğlum hissettim yok. Ölür müyüm? Bak tehlikeliyse gelmeyeyim.
Gel gel bak burada iki tane var.
<laughs> Niye iki tane var bunlardan? Aa gitti lan.
Dua et okum yandı lan.
Hacı Bey, Ahmet bak şu Ladin Hacı var ya. Onun yanından bana doğru ok sallıyor, gitmiş çiftlikteki koyunu vurmuş. Beyler hanemiz hayırlı olsun.
He.
Benim bitti şey. Bu yıldım bu kadardır. Bir de şey yapayım mı yalandan? Dur dur yapacağım vallahi. Ahmet yalandan yaprak koyacağım şimdi oralara ki hani güzel gözüksün. Ben seni mi takip ediyorum ya?
Mami de var ya.
<laughs> Ne mami de var ya.
Günah.
Ver odununuz, çubuğunuz, tahtanız var mı?
Kanka var.
Verir misin?
Ahmet torpağın var mı ya?
Ha?
Torpak.
Vallahi hiç yok. Ben senden istedim. Ölmesin torpak.
Ne bileyim kasmışsındır, <laughs> fazla gelmiştir falan.
Minecraft'ı Kızılsaç sistemiyle satranç yapacağım.
Aynen kanka.
Ne yaparsın?
Kanka satranç kaç tane taş var satrançta?
Bayağı 8, 16, 30.
Kaç tane var? 32 kişi toplanıp gerçek hayatta satranç. <laughs> Nasıl fikir?
Tamam. Berat olacak.
Kanka ben kale olacağım. Kale gibi o adamım maşallah.
Hani
Sen şeyler nerede ya?
ha.
Fenerler. Bana biraz bağışlasana.
Evet.
Sen de biraz fazla var ama.
<laughs> Biraz ya.
<laughs> Nerede o? Bak bak 23 tane burada var. Gerçi hepsini kullandıysan 23 tane kalmış olabilir. Kullandın mı lan o? Yok ya burada da 61 tane var.
Mami abone buluşması ne zaman yapılıyor?
Abone buluşması kanka en yakın zamanda Kastamonu'da yapılacaktır. Ben şurada da bir iki tane bir şeyler atayım. Şuraya da direkt...
Az önce az önceki yeri kestin değil mi şu an?
Kanka galiba öyle oldu ya. Umarım öyle olmuştur yani.
İnşallah kesmişsindir.
İnşallah kesmişimdir. Uy ya. Ne yapıyorum oğlum ben? Benim yine her zamanki abartmalar işte. Sanki çok bir alt yapmışım gibi. Neyse baya Ahmet'ten çaldım beleş fenerlerle. Her yere biraz biraz koydum.
Beleş.
Şimdi bana iki tane de davuk lazım. Bir de arkadaşlar Discord'umuzda değilseniz söyleyeyim ben. Ertelenme falan bir şeyler. Askere gideceğim de ne zaman belli değil. Yani bir 6 ay ertelenme söz konusu.
Ha,
Ama olmaya da bilir. Kesin bir şey yok. Ben...
kanala video gelmezse anlayın ki Mami yok.
Evet, kanala bir 3 ay falan video atmazsam bilin ki bir 3 ay daha atmayacağım. <laughs> Hadi hadi bir gelin. Aa ya da gelmeyin. Durun durun gelmeyin. Durun durun <laughs> bekleyin, geldim işte buradayım, merak et. Oy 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 oy. Neler yaptın yahu. Ya benim bu build'lerin güzelliği halis mi beyler?
Ben konuşma yapayım mı o zaman izleyicilerime?
Kanka şu an yapabilirsin tabii ki de.
Merhaba.
Kanka TEDx konuşmaları kadar ilham vericiydi biliyor musun?
Bu video geldiğinde yarın mı olacak?
Kanka yarın olur büyük ihtimalle. Güneşin falan yerini değiştirmezsem.
Cuma günü kıyamet kopacak diyorlardı. Öyle doğru değilmiş o yani.
2012'de de dediler.
Ama Cuma günü kop.
Tamam da 2012'de Cuma günü de kopacak dediler.
Hayır ben onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Kıyamet kesin Cuma günü kopacakmış diyorlardı.
Peki bir dur kanka dur. Ben sana bir şey diyeceğim.
Heh, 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 heh.
Bak bir şey bak.
Söyle. Heh, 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 söyle.
Şimdi Cuma günü ya.
Heh.
Şimdi Cuma günü ya.
He.
Cuma bak.
Hı,
Tamam söyle.
Cuma kesin değil mi?
He.
tamam he.
Peki
He.
He.
hangi cuma? Hangi cuma?
Dün
Hayır öyle bak soruyu anlamadın işte bak, mükemmel soru sordum. Hangi cuma? Bak abi hala anlamadınız bak. Mükemmel soru sordum ha.
hangi cuma?
Yani bak hadi açıklıyorum, hadi sizi beklemeyeceğim şimdi, video çok uzayacak. Hayır söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Soru bu arada, cevap vermeyeceğim. Soru bu. Miladi takvimin cuması mı? Hicri takvimin cuması mı?
Ha.
Ya hani o ikisi uymuyor ya her yıl.
12 hayvanlı Türk takviminin cuması.
Nasıl kanka? Genel yani, sadece orada değil bak, buralara yol mal çektim yine. <laughs> Ya abi ben sizi ne zaman çağırsam...
İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hayır hayır dur, olamazlar şu an. Ahmet yorum yapacak. Ya Ahmet. Ahmet bir şey der misin? Ahmet. Ahmet bir şey der misin?
He.
Ha, bir şey der misin? Bir yorum yapar mısın? <laughs> Ahmet oğlum bak sinirlendirme beni bak.
Güzel ya.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. And I can't be shook.